Sen kimsin lan? Lan sen! Behzat amirim birim dedi.
Ne olacak, döver de sever de o.
Kimsin lan sen?
Oğlum babasını öldürseydiniz ya, niye kızını öldürdünüz ha? Ağacın dibine mi gömdün lan silahı? La oğlum dangalak mısınız la siz?
Ona ne lan?
Anladın mı lan? Ben de anlamadım lan. Ne diyorsun lan? Hadi lan. Ne dedin lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Yürü git lan!
Amirim iyi misin sen?
Saçma sapan konuşma lan.
Dinlenseydin.
Saçma sapan konuşma lan. Sen iyi misin peki?
Saçma sapan konuşma be.
Hoppa. Gül lan. Sırıtma lan. Sırıtma lan. Sırıtma lan. Sırıtma lan. Sırıtma, ağzının ortasına korum bir tane ha. Hayalet nerede? Hayalet nerede? Hayalet nerede lan? Mal mısın oğlum sen? Ha? Ha. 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 Ne lan? Deli misin? Polisim lan. Yok oğlum.
Damat.
Ya yürü git! Ağzını yüzünü. La oğlum sen ne biçim konuşuyorsun lan?
Evet. Türkiye'de yani bugüne kadar çekilmiş en rahat diziler.